Maçın adamı oldun, kurtardığın penaltıyla çok hırslı bir mücadele sergilediniz. Neler söylersin?
Böyle zor bir maçtan 3 puanla ayrılıp İstanbul'a evimize döneceğimiz için çok mutluyuz. İyi hazırlandık, iyi çalıştık. Bundan sonraki haftalarda da aynı disiplinde, aynı özveride yolumuza devam edeceğiz. İnşallah sezon sonunda bu hırsımızla, bu mücadelemizle, taraftarımızın da bize verdiği her zaman destekle yolun sonunda şampiyonluğa ulaşırız. Dediğim gibi bizim için zor bir karşılaşmaydı. Her maçın zorluğu, hikayesi ayrı. Bu maç da onlardan biriydi. Çünkü biz büyük bir camiayız. Fenerbahçe Spor Kulübüyüz. Her takımın bize karşı hazırlanışı, duruşu ve hırsı farklı oluyor. Büyük bir camia olduğumuz için. Biz de aynı şekilde karşılık ve reaksiyon verdiğimiz takdirde bundan sonraki maçlarda da hırsımızla inşallah bu galibiyetin devamını getiririz.
Altay, iki sorum var. Birinci sorum, kariyerinin en iyi maçlarından birisini çıkardın diyebilir miyiz? İkinci sorum da Rodallega'nın pozisyonu var. En yakın olan sendin. O pozisyonla ilgili neler söylemek istersin?
Yani iyi konsantre olmamız gerekiyor. Bu saatten sonra artık çok önemli haftalar. Her hafta bizim için çok önemli. Dediğim gibi kolay maç yok. Her maçın zorluğu, her maçın hikayesi farklı. Biz de o hikayeye uygun her hafta hazırlanıyoruz. Rodallega'nın pozisyonuyla ilgili de ben bu konulara çok fazla girmem. Benim konularım değildir. Benim işim sahada çalışıp performans sergilemektir. Fakat hakemlerimizin VAR sistemi olduğu için son ana kadar, son dakikaya kadar pozisyondan sonra bekleyip ona göre VAR kararını direkt hakem orada penaltı çaldı. Rodallega benim çeneme vurmuştu. Hala ağrım var zaten. Fakat biraz daha tedbirli, biraz daha dikkatli, biraz daha konsantre bir şekilde maçı yönetmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Son olarak şu 4 penaltının ikisini kurtardın, son 4 penaltının. Neler söylemek istersin, neler yapıyorsun bunun için?
Yani iyi konsantre oluyorum ben. Her hafta da çalışıyoruz. Sağ olsun kaleci hocamız, Erol hocamız birlikte ne gerekiyorsa çalışmalarımızı saha içinde ona göre yapıyoruz. Dediğim gibi taraftarımızın da bize her zaman iyi maçta kötü maçta her zaman destek göstermesi gerekiyor. Bugün galip geldiğimiz için mutluyuz. İnşallah önümüzdeki haftalarda da bunun devamını getiririz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, başarılar Altay.